Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlere dört bin liralık iPhone yedi yüz yirmi sekiz gigabayt almak yerine yapabileceğiniz en güzel sekiz şeyden bahsedeceğim. Birinci olarak şu tarafta gördüğünüz stres çarkını alarak trendler listesinde bir numaraya oturmayı garantileyebilirsiniz. İkinci olarak evinizde sinema sistemi kurup ailenizle müthiş filmler izleyebilirsiniz. Artı film almaya da paranız kalacaktır. Üçüncü olarak iphone yedi alabilirsiniz. Üçüncü olarak evinize PlayStation dört Pro alıp bir terabaytlık versiyonu, artı FIFA on yedi alıp artı bir tane kol alıp arkadaşlarınızla ölesiye FIFA oynayabilirsiniz. Dördüncü olarak kendinize içinde G T X bin seksen bulunduran müthiş bir tane oyun bilgisayarı alabilirsiniz ve bu oyun bilgisayarıyla o-, oyun zevkinizi oyun zevkinizi arttırabilirsiniz. Evet, beşinci olarak YouTube'a bot basıp sadece üç ayda bir milyon abone. Altıncı olarak çok güzel YouTube ekipmanları dizebilirsiniz. Ee, tabii bunlar bilgisayar tarzı değil. Ee, Rode mikrofon alabilirsiniz, tripod alabilirsiniz. Bir tane de, e, fotoğraf makinesi alabilirsiniz. Video makine, e, video video makinesi değil, fotoğraf makinesiyle çekim yapabilirsiniz. Yedinci olarak sevgilinizi de alıp beş yıldızlı bir otelde beş gün geçirebilirsiniz. Ya da ailenizi alıp üç yıldızlı bir otelde beş gün geçirebilirsiniz. Sekizinci olarak tam olarak bin üç yüz otuz üç tane Doritos Risk alıp yirmi tane de sakızla para üstünü ödeyebilirsin. Ee, bakkal ödeyebilir. Yani yirmi tane sakızla da, e, bakkal para üstünü ödeyebilir. Ve trendler listesinde ilk beşe girebilirsiniz. Ve bonus olarak dokuzuncu tam dört sene mesneviden ders alıp Mevlana gibi dönebilirsiniz.
Mesnevi'den ders aldım.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.
给我。
你试试。
Mesneviden ders aldım.